Abiler, ablalar, kardeşler, kankalar, merdivenden kayanlar, suçüstü yakalananlar, OdaLife Game'den merhabalar. Hoş geldiniz. Bu kez gördüğünüz gibi Minecraft videosu çekeceğim. Kör ve sağır değilseniz bunu zaten anlayabilirsiniz. Hayatta kalma modu çekeceğim. Seriyi de pek uzatmayacağım. Öyle birkaç videoluk bir seri çekeceğim. GTA San Andreas videolarına devam edeceğim. Half-Life bekleteceğim biraz daha. İşte çekeceğim, yükleyeceğim falan filan. Sonra GTA San Andreas'ı bitireceğim. İşte önümüzdeki projelerde zaten biliyorsunuz. Her neyse, dünyamızı yaratalım. Hayatta kalma modu açtım. Açtım mı? Unuttum lan. Hay amına koyayım, unuttum. Neyse siktir et. Ne geldiyse artık oynarız. Dünya yükleniyor. Abi oyunun en güzel yanı şey ya. Her oynadığında farklı dünya ya. En güzel yanı o işte hani. Sürekli şey olmuyor böyle hani ben bu dünyayı biliyorum sıktı falan. Yok ama bende biraz yine kasıyor. O yüzden onu ben düzelteceğim. Ayarları minimum seviyeye indireceğim. Ki zaten minimum seviyede kasıyormuş. Ha çok boktan bir durum ya hakikaten. İnsan rezil oluyor amına koyayım böyle de. Bak yine dondu bilgisayar. Her neyse. Şimdi ne yapalım? Ağaç keselim. En mantıklı yöntem zaten. Ev yapmanın en mantıklı yöntemi ağaç kesmek. Sonra o ağaçları restore etmek. O restore ettiğimiz kütüklerden ev yapmak. Yani bunu her Minecraft oynayan bilir. Ben bunları 10 dakikada çözdüm. Sıkıntılı bir şey değil. Hani rehber amaçlı izleyen falan da varsa şöyle anlatayım. Şuradan başarılar kısmına girdiğiniz zaman yapılacakları söylüyor zaten. Takip ederek de bir boklar becerebilirsiniz. Geri zekalı değilseniz. Kütüklerimizi toplayalım da akşam olmadan. Akşamları ben çok tırsıyorum bu oyunda ya. İnsanın bir götü korkuyor böyle 3.5 atıyor. Zor yani. Oyun bayağı zor. Abi de zorlaştırılmış mod vardı. Onda aynı hayatta kalma modu gibi ama öldüğünüz zaman canlanamıyordunuz. Onu mu oynasaydık ya? Ama her neyse ben henüz acemiyim zaten. Merdiven yapmayı falan yeni çözdüm. O yüzden hayatta kalma modu şimdi en iyi seçenek bizim için ya da benim için. Sen de beğenmiyorsan siktir git başka video izle amına koyayım. Şu ağaç da bitmedi lan. Hava karanlık abi. Ne iş ya? Ha şimdi aydınlandı, tamam. Ağacın altına girdik ya, o yüzden. Kararıyor böyle. O kadar da gerçekçi yani. Minimum seviyede oynuyorum ama gerçekçilik az safhada. O güzel. Ben toplayabildiğim kadar çok ağaç toplayayım. Ondan sonra onları restore edip bir ev yapayım.
Ondan sonra bakarız dalgamıza, eğlencemize. Artık her ne boka bakıyorsak bakarız yani. Yalnız geçen sefer oynadığımda ben şey kazmıştım. Evimin altına tünel, artık mağara ne derlerse kazdım onu. Sonra bir mağaranın içine düştüm. Orada da öldüm. O patlayan orospu çocuğu var ya, geldi patladı dibimde. O şekilde öldüm yani. Kötü oldu. Yine öyle bir şey olursa videoyu kapatabilirim. Çünkü o çığlıkları kimsenin duymasını istemiyorum. Utanç verici bir şey. Neyse şunları restore edelim hemen. 27 tane varmış. Bayağı var. 64 tane çıktı. Bir 64 tane daha çıkarsa fena olur. Ama çıkmadı, neyse yakın oldu en azından. Ev yapacak güzel bir mekan bulalım kendimize de. Mesela burası olur mu? Burası gayet güzel ya. Şöyle yapalım evimizi. Arkası boş kalsın, ne yapalım artık. Şöyle, burası tutmuyor ya, aşağı düşüyor. Ne yapsak? Şuradan kapatalım boşluğu diyeceğim de estetik durmayacak. Yani sikerim estetiğini, kapat ya. Kum, torpak, <laughs> torpak, çalı çırpı ne varsa kapat abi ya. Hay sikeyim, kulaklığını çıkıp duruyor abi ya. Of, ses bayağı çıkmış ya, onu kısalım. <laughs> İnşallah buraya kadar sesim kesintisiz gelmiştir. Çünkü ben videoyu tekrar tekrar çekmekten sıkılıyorum. Sıkılmayan da var mıdır bilmiyorum. Yoktur herhalde, yoktur. Varsa da doğuştan bir sıkıntısı vardır herhalde. Çünkü abi yaptığım bir şeyi tekrarlamak ne kadar eğlenceli olabilir ki ya. Onu zaten yaptın amına koyayım. Bir de yanlış yaptın, onun sıkıntısı falan zor bir şey yani. Neyse. Şimdi şöyle bunu kapatalım ama kapı için... Abi ya çok zor. Hakikaten çok zor. Toplayalım şunları. Abi müzik bayağı geliyor ya. Bu arada ben eski videodaki hataları yapmayı düşünmüyorum. Hani sürekli aynı kelimeleri tekrarlamak, işte böyle falan demek. Ama ne yaparsın işte, video çekerken konuşacak pek bir şey bulunmadığı için ya da ben bulamadığım için böyle garip garip laflar türüyor. Şimdilik mazur görün, görmeyin. Yani izleyecekseniz katlanacaksınız arkadaş, ne yapalım. Katlanamıyorsan izleme. Her neyse, ben bir de kapı yapacağım şimdi ya. Bir de ben müziği çok seviyorum ya, böyle baslar falan fena. Hatta dinlemek isterdim de sonra videoda boşluk kalıyor, böyle bir ses falan kesiliyor. O yüzden dinleyemeyeceğim. Neyse, bu da bizim fedakarlığımız olsun. Daha sonra dinleriz. Sizin için bir şeyleri feda ediyoruz. Kıymet bilin piçler. Müziği dinlemiyorum yani, o kadar fedakar bir insanım. Bir de ne yapacaktım ben? Merdiven yok, kapı yapacaktım. Kapıyı da yapalım hemen. Sonra akşamları 3.30 atmayalım da.
Hop. Sen de kapağın. Güzel ya. Oyun güzel. Grafik olarak çok ayrıntılı, detaylı bir kalitesi yok ama bloklar olarak da zevkli bir oynanış tarzı var. Zevkli bayağı. Hani hayal gücü falan. Aa, ben ne diyorum ya. Güzel bir hayal gücünüz varsa öyle yapmak istediğiniz ama yapamadığınız şeyler falan. Mesela ağaç ev falan. Apartmanda oturuyorsunuz, ağaç ev düşüyorsunuz falan. Olmuyor amına koyayım. Aç Minecraft oyna yap. Yani abi devlet baba sağlamış sana bunu. Devlet baba sağlamış derken bir ülke vardı, adını unuttum. Dangalaklar şey ya. Oyun yasaklanmıştı sanırım. Uzun yıllar yasak kalmış oyun. Aa, bu sene yasak kalkmış diye hatırlıyorum. Yani bildiğimiz adamlar şimdi bizim oynadığımız oyunları Far Cry, ne bileyim ya en dandiğinden <laughs> GTA Vice City, GTA San Andreas falan. Herifler yeni oynayacak abi. Yazık yani işte kıymet. Babanızın kıymetini bilin lan, gitti size bilgisayar aldı amına koyayım. Ne bileyim, devletinizin kıymetini bilin. Ya bazı konularda tabii. Şimdi oyun oynamak yasak değil, bir şey değil amına koyayım. Biz rahat rahat sikim taşşam oynuyoruz. Oynayamayanlar da var. Bir de yasak olmadığı halde oynayamayanlar da var. O çok ayrı bir konu. Oraya girmeyelim şimdi. Sonra yine videonun sonuna böyle garip garip müzikler, resimler falan. Komik oluyor aslında ama pek de güzel olduğu söylenemez. Yani insan ondan sonraki videolarda Jack Daniels sıçıyor abi, düşünün yani. Şimdi ben ne yapsam, evi bitirdik. Fakat yapay pencere yapacağım abi. Kapitalizmin gözü kör olsun amına koyayım, al. Pencere sana. Öyle torpaktan falan. Bu arada ben torpağa sardım ya. Toprak güzel bir... Yani söyleyişi yok. Torpak daha güzel bence yani. Toprak ne ki amına koyayım. Bir kat daha çıksam mı ya? Neyse ben şimdilik akşam için biraz odun toplayayım. Var ama ben yine toplayayım. Ocak mocak yaparım, ne bileyim. Yatak yapmaya da çalışırım da şey yapayım ben ya. Gideyim koyun falan arayayım. Onun yünlerini falan alırım. Yatak yaparım. Bilmeyenler de dikkatli izlesin, öğrenirler artık. Ama şimdi koyun bulmak için gideceğiz. Evi kaybedeceğiz abi. O yüzden ne yapsak? Hiç unutmadan şuradan basalım. O zaman böyle gidelim. Neyse dümdüz gidiyoruz işte ya. Şu tepelerin ardından, yüksek yüksek tepelerin ardından buluruz yolumuzu artık da çöle geldik ya. Ne yapsak? İlerlemesek mi?
Abi şöyle de koyunun ne işi var? Siktir et ya. Biz gidelim bu geceyi çıkartalım da. Bir dahaki akşam artık. Bu gece de yalnızız abi Elizabeth. Oyun her türlü imkanı sağlamış bize abi. Ampul yapıyorsun, onu yapıyorsun. Ama yalnızsın ya. Ya bu gerçekleri de bu kadar yüze vurmaya gerek yoktu. Geceler yalnız falan. Ne gerek vardı da dışarıda kaldık amına koyayım. Ha. Ne oluyor lan? Sen siye git. Ne ara geldin oraya sen? Kapıyı kapatalım mı? İnek minek girmesin amına koyayım. Xbox'ta oynarken merdivenden çıkıyordu inekler, domuzlar falan. O dereceydi yani. Neyse, güzel şirin de ev olmuş ya. <laughs> Ev olmuş güzel şirin. Bir cümleyi de iki kere kuramıyoruz amına koyayım. Gıcık oluyorum. Neyse şuradan koyun falan bakalım da abi. 3 tane bulursak fenalardayız. Ama evi kaybedersek daha da fenalardayız. O yüzden fazla ilerlemek istemiyorum. Şöyle ufak ufak gezeceğim. Şunları da alalım abi. Ağaç mı oluyordu? Ne oluyordu bunlar? Su sesleri falan nereden geliyor? Biri falan mı yüzüyor amına koyayım? Böyle yaratıklar falan yüzüyorsa. Bir de bende şöyle bir sıkıntı var. Bunlar sabahları falan tam anlamıyla böyle ölmüş olmuyorlar. Ve ben evin yolunu kaybettim abi. Nereden gidiyorduk lan? Şuradaydı galiba ya. Oradaydı, ben sonra bakarım ona da. O ne lan? Suda bir şey var. Bunları alabiliyor muyduk ya? Yoksa çapa lazımdı galiba. Ya sikim, koyun nereden bulacağız biz ya? Arkalara bakalım biraz da da. Saati yok mu bu oyunun? Ne zaman akşam olacak, ne zaman sabah olacak bilemiyoruz. Yani güneşin batışına, doğuşuna göre tutacağız da abi süreyi. Ben de en düşük ayarlarda oynadığım için güneşi göstermiyor. Yani güneşi göremiyoruz. Kötü yani. Espri de kötüydü. Oyun da kötü. Aslında oyun güzel de benim bilgisayarım kötü. İnşallah şuradan bir koyun buluruz da bu geceyi kazasız belasız atlatırız. Ve bilgisayar kasıyor. Aha tavuk. Ben bunu öldürürüm işte. Bunun etleri falan, tavuk eti falan pişiriyorduk, yiyorduk da gebertemedim lan ben bunu. Vay amına koyayım, kasma lan. Ha geber amına koyayım, öldün işte, tamam ya. Etini sıçtı amına koyduğum. Neyse şuradan. Ha siktir, yine evin yolunu kaybettim ya. Oğlum kasma, nasıl bilgisayarsın sen ya? Bilgisayar dediğin kasmaz ya. Seni üreten firmayı sikeyim ben. Şimdi akşam da oldu, kaldık öyle mal gibi. Nereden gidiyorduk abi ya?
Vallahi bu videoyu <laughs> burada kapatsak mı, ne yapsak? Ufaktan bir tırsmaya başladım. Ha, evi bulduk. Vallahi güzel. Tamam, eve girelim. Aşağılara inelim, maden falan kazalım. Kömür mömür bir şey bulalım. Sonra eve meşaleler yapalım. Sonra bakalım dalgamıza ya. Taş falan bulursak ama önce şey yapmam lazımdı ya. Şunlardan çubuk. Ondan da kazma. Tipik Türk erkeği yani. Ondan sonra da taş kazacaktım. Öyle yani. Yoksa diğer türlü elimize kazdığımız zaman şey ya, kömür falan taş çıkmıyor. Kötü oluyor, ondan sonra boku bokuna kazmış oluyoruz. Hem böyle daha da rahat kazılıyor zaten. Şu 2 dakikalık işimiz var ya. Ama meşale, şimdi onu bulana kadar da abi bayağı derine ineceğiz. Ha, taşı bulduk. Sırada kömür var. Onları nasıl bulacağız bilmiyorum ama. Ha, kömür galiba, şu kömür değilmiş. Galiba kömür değilmiş o. Aa, biz ne yapsak ya, kalacağız burada. Abi karanlık da oluyor, bir bok da görünmüyor. Hani videoyu izleyenler açısından da iyi olmaz o. Çok boktan bir şey olur. O yüzden ben ne yapsam şimdi? Kırık taş şundan hemen fırın yapmaya yetmiyor. Ne yapsak? Dur ya, kafam karıştı şimdi benim. Ha, merdiven yapacaktım ben, tamam. Şundan merdiven yapalım da. Yetmedi amına koyayım ya, böyle bir şey olabilir mi? Neyse, hemen hallederiz onu. Sen şöyle restore ol. Abi fırın yaparsak şimdi yakamayacağız ya. Ya niye her şeyim ters gidiyor benim amına koyayım? Bak yine terslik oldu ya, neyse. Tamam. Düzelttik galiba. Ama şimdi fırını yaparsak da şey yapamayacağız ya. Kömür. Yok bir dakika, kömür zaten kendiliğinden geliyordu ya, biz kömür buluyorduk. Abi çok kafa sikici bir oyun ya. Hayır, güzel oyun ama çok kafa sikiyor. Şunları da kazalım da. Aa, şu kazmayı da alalım. Amına kodumun kazması. Neyse, başlayalım kazmaya artık, ne yapalım. Adı üstünde kazma. İnşallah erkenden bir kömür buluruz da fazla kazmayız buraları. Hiç heyecanlı eğlenceli bir şey değil abi şu kazmak. Yani yerine göre eğlenceli tabi de. Karanlıkta hiç eğlenceli bir şey değil. Bunlar kum mu, ne bu? Bildiğimiz kum ya bunlar. Yeterince derin kazmadık galiba.
Neyse biraz daha derin kazalım da. İnşallah yakınlarda bir kömür falan vardır. Direkt meşalemizi yaparız. Ondan sonra dalgamıza bakarız. Her oyuna başladığımda şu kömür bulma işi beni çok sıkıyor abi ya. Hayır yani kaynak olarak başladığımızda iki tane kömür versen elin ayağına mı yapışır amına koyayım? O kadar mı zordasın lan? Bu kadar mı cimrisin amına koyayım? Bak şimdi yarım saat kazacağız burayı da, bu kömür mü? Galiba kömür. Yok değilmiş. Kötü oldu bu. Neyse yakınlarda kömür var ya, bunu hissedebiliyorum. Kazmanın da şeyi bitiyor. Direnci bitiyor. Onu da yenilemek gerekecek. Onun için de yukarı çıkmak gerekecek. Of, sıkıntılı ya. Neyse çıkalım bari. Nereden çıkacaksak. Al işte gitti, kafa gitti amına koyayım. Şuradan önümü de görebilsem fena olacak ya. Abi gündüz oynanacak oyun değil bu ya. Çok ciddi söylüyorum, gündüz oynanacak oyun değil. Bir de kasarken oynanacak oyun değil. Hele geceleri. İnsan çok tırsıyor. Bir de kasıyor, fena oluyor. Ne yapacaktım ben? Ha, kazma yapacaktım. Onu hemen halledelim. O ne lan? Abi sesler ne lan? Ananı sikeyim, korktum lan. Kapat şuraları, görmek istemiyorum kimseyi ben. Vallahi içim bir cız etti ya. Neyse direkt aşağı inelim de biz. Aşağı inelim dedim, yukarı çıkalım demedim. Kazalım şurayı. Hemen bir kömür bulmamız şart. Yoksa ben videoyu <laughs> kapatacağım burada. Ha siktir. Ha, vardı kazmamızın, kafa gitti ya. Şu tavuğu da yiyelim de. Abi pislik yapma ya. Neyse. Şimdi nereye kazalım? Şöyle kazalım ya. Aşağılara doğru biraz daha kömür falan çıkarırsak çok fena olacak. Direkt yukarı çıkıp bir tane meşale yapacağım. Ve o sesler devam ediyor abi ya. İnşallah bir madene falan çarpmayız. Çünkü orada çok canavarlar falan var. Yani videoyu burada kapatmam için bir sebep olur bana. Ya da kalp krizi geçirmek için falan. Outlast diye bir oyun vardı. Ben onu da oynamayı düşünüyorum da evde tekken video çektiğim için pek olumlu bakmıyorum. Ama deneyeceğim, video çekmeyi deneyeceğim Outlast'a. Outlast artık neyse adı. Outlast mıdır? Outlast midir? Ne sikimin gafıysa. Ne sikim gafı? Her neyse, kazmaya devam. Tipik Türk erkeğiz işte abi, kazıyoruz kazma.
Ya sikeceğim. 5 dakika daha bakarım böyle, kömür yoksa ben burada kapatırım. Daha sonra çekerim videoyu da böyle çok sıkıcı oldu ya böyle. Güzel muhabbet falan da geçmiyor. Dandik oluyor ya. Yarım saattir de kazıyoruz. Bir sikim yok amına koyayım ya. Ne kadar cimriymiş bu oyunu. Bu haritayı yapan pezevenk. İnsan iki tane kömür koyar lan şuraya. Hiç mi düşünmüyorsunuz bizi amına koyayım? Hadi bizi düşünmüyorsunuz lan. Bari kendinizi düşünün. Ben burada kalp krizi geçirip ölsem. Eve polis gelse baksa Minecraft'ın başında ölmüşüm. Firmanız zararlı çıkacak abi bundan. Hadi beni düşünmüyorsunuz. Kendinizi düşünün. Bu kazmanın da süresi bitti. Süresi bitti işte. Şarjı marjı neyi bittiyse amına koyayım. Tamam. Bu da bitsin, ben kapatırım burada arkadaş. Daha fazla kasamam. Bitti. Tamam. Benden bu kadar. Bu video böyle olsun. Devamını çekerim. Ya da kömürü bulup da çekerim. Böyle kömürü bulana kadar yarım saat kasmam kendimi. Ama şu sesler falan, örümcek sesleri çok abi kötü ya. Kılıç falan da yapmadık ki sikelim belasını. Ama her neyse artık. Burada kapatırım ben. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.